Kuşu gördüm ben yerde.
Vay söylemiyorsun ama.
Tabii söylemiyorum. Bu biraz anlatılması lazım dedim ya.
<laughs>
Bak en son Makbet yürüdü şöyle döndü. Orada orası banko. Ben kuşun böyle yerde yürüdüğünü gördüm. Ama biliyorsun yani hiçbir zaman hayatım boyunca yerde tüfek atmadım. <laughs> Aldım bir tane odun. Köpekleri de biraz sizi de korkutayım diye. Bir fırlattım böyle kuşun böyle bir metre yanına. Köpekler şey zannetti. Kuş kalktı maktı zannetti.
Bir ağaca şey yaptı onunla dediler ne oluyor?
Bir hamle yaptılar, kuş kalktı. Ya nasıl geliyor biliyor musunuz böyle sevgili izleyiciler, kardeşim Bayram. Böyle kabak gibi böyle üstüme doğru geliyor. Aldım böyle. Ne çıkarım. Aldım tüfeği. Şöyle üstümde, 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 üstümde böyle. Ya en az 1, 2, 3 saydım böyle. Sonra döndüm. Ta açıktayken bir tane attım ve vuruldu.
Ben o odun geldi. Ben sıt yaptım böyle ayağımla.
<laughs>
Dedim acaba ben mi vurdum bu odunu yani bir tuhaf oldum ben ama hani hiç anlayamadım.
Sadık da korktu biraz odundan. <laughs> Şimdi niye korktuğunu da anlatalım. Nakmet güzel bir ferma vardı. Yani yaklaşık 40 dakika evvel falan yukarıda. Köpek çalıyor çalıyor, gidiyoruz gidiyoruz bulamadık, gidiyoruz böyle gidiyor duruyor, gidiyor duruyor. En son bir yere geldik artık tasma böyle 21 metre gözüküyor. Köpeği görmüyorum ama dedim hani herhalde yürüyor yürüyor. Kuş şimdi kayıyor önünde uçacak kuş. O ara birden böyle <laughs> Sadık var. Abi domuzlar diye bir bağırdı. Domuzların arasında kalmış Sadık.
Ben sadece anlayayım.
<laughs>
Sadık burada ya. Böyle yaptım. <laughs> Ama iyi bir üstüne basıyormuş adam.
Evet.
O kadar yakın yani inan ki.
Yani ben bir tanesini çok net gördüm böyle. Tek kurşun olsa vururdum.
Çok heyecanlı oldu. Çok <laughs> güldüm orada.
Aa, yani çok büyük bir domuz değil böyle <laughs> 80 kiloluk domuz ama Sadık'ı bayağı korkuttu yani domuzla.
Komik oldu.
Ah, güzel bir gün yani kuşlarımız yürüyor.
Güzel güzel. Vay güzel. Heyecanlı oldu.
Birkaç kuşu yakaladık. Sabah biraz köpeklerle gezdik, yavrularla. Yani yavrular için çok fazla bu kuşlar. Yani çok uyanık kuşlar.
Abi ne yapsın yavru abi.
Yani mesela bu köpek ilk ferma böyle 50 metre ileride yolda. Gittiler durdular, gittiler durdular, gittiler durdular. En son nokta artık böyle kilitlendiler. Kuş hala yürümeye çalışıyor. Ben gördüm çıtır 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 böyle gidiyor yerde.
Ya sen kapadın orasını. Sen olmasan belki oradan yürüyecek yine.
Tabii.
Kayacak yine.
Tabii.
Ama güzel ya.
Yani çok güzel bir <laughs> pozisyon oldu. Çok çok yani böyle. <laughs> Eğlendim ben. Ben çok eğlendim yani. Evet, ben 3 tane vurdum. Benim bir tane hakkım kaldı Bayram ona göre. Şimdi ben sana köpek arkalayacağım.
Bir tane daha vur abi, yerleri değişelim.
Ha, bir tane daha. Yok hadi araya sen vur. Ben arkalayacağım sana kuş.
Sıkıntı yok abi.
Evet, devam ediyoruz şimdi.
Nasıl ama hayret ama. Onlar öyle böyle yapıyor şöyle yapıyor dalmıyor. Böyle yapıyor dalmıyor.
Bravo.
Aport. Porta porta. Porta porta. Porta porta.
Ana bak. Bu kalkmadı ama ya.
Aport. Aport, aport.
Ana bak.
Ah, aferin sana.
Honda. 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 İki. İki. Hey.
Gel bakayım. Aferin sana. Aferin. Oo, büyük kuş be.
Evet.
Gerçekten büyük kuş ha.